Evet, gelişmeler son nokta, son açıklama bu şekildeydi. AKP'li eski vekil sessizliğini bozdu ve ciddi bir hukuk problemi olduğunu belirtti. Bunu da aktarmış olalım. Geçiyoruz Sedat Peker'e. Sedat Peker yeniden sahalara mı döndü dedik. Çünkü neden? Uzunca bir süredir hem video çekmiyor hem de sosyal medyada sessizliğini sürdürüyordu. Hiçbir paylaşımı beğenmiyor ve retweet de yapmıyordu, paylaşmıyordu, alıntılamıyordu. Ama dün akşam bir şey oldu. Hem Instagram hesabında hem de Twitter hesabından peşi sıra pek çok paylaşımı beğendi. Kendisinden söz edilen bazı gönderileri beğenerek bunları paylaştı. Peker'in retweet ettiği paylaşımlarından biri de gümbür gümbür geliyor şeklinde oldu. Biliyorsunuz bayram öncesi bir video çekeceği iddiaları vardı. Bu konunun üzerine dün akşam bu hızlı paylaşımı, bu etkileşimi hakikaten dikkat çekiciydi. Bir de Suudi Arabistan ziyareti. Tam da bu zamana denk geldi. Ona ilişkin de bir paylaşıma beğenisi var ama şöyle bir bakalım neler paylaşıldı. Sedat Peker neleri beğendi. Şimdi bakın, Emre Olur. Emre Olur, Sedat Peker'in basın danışmanı ve tik tak tik tak diye bir paylaşım yaptı. Yani zaman doluyor, zaman doluyor. Neyin zamanı? Peker'in paylaşacağı videonun zamanı mı doluyor? Celal Han Peker de bir şey de kalmadı diye oğlu, büyük oğlu Peker'in bir şey de kalmadı diye bir tweet attı. Ve işte gördüğünüz gibi pek çok paylaşımı da Peker beğendi, retweetledi. Bir de aile fotoğrafı ki Emre Olur'un burada da bir mesajı var. Diyor ki sizler Sayın Sedat Peker'i kendiniz gibi mi zannediyorsunuz? En büyük hatanız da bu. Kendisini tanıyan herkes bilir. Söz verdiği zaman sonu her ne olursa olsun sözünü tutar, söz namustur. İşte bu cümleden de biz acaba Peker'in bahsettiği en son artık video çekmeyi bıraktıktan bir önceki paylaşımını yapacağı mesajını mı algılıyoruz? En son pek çok kişi hakkında ifşaat ve iddialarda da bulunmuştu ama en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğrudan etkileneceği, onu içeriğinde barındıran bir video geleceği mesajını paylaşmıştı. Ve işte Peker pek çok paylaşım, etkileşim yaparak ne mesaj verdi? Yoksa yer mi değiştirdi? Yoksa bu mesajlar işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunduğu belirtiliyordu biliyorsunuz. BAE makamlarınca üzerine hiçbir paylaşım yapmayacaksın baskısına rağmen bu mesajlar nereye aslında gidiyor? Bunu konuşacağız ama Peker sahalara mı döndü? Şu an nerede? Haberimizi bir izleyelim. Bir başka ayrıntı var bugüne ilişkin, onu da paylaşacağım dönüşte.
Kesmem. Ben sağlamcıyım, her zaman söyledim. <laughs>
Birleşik Arap Emirlikleri'nin sosyal medya kullanımına kısıtlama getirdiği Sedat Peker, kendisi ve ailesinin yer aldığı fotoğrafı paylaştı. İki büyük platforma Twitter ve Instagram'a geri döndü.
Şimdi kardeşlerim geldik esas konumuza.
Geçtiğimiz yaz yayınladığı videolarla gündeme gelen suç örgütü lideri güvenlik gerekçesiyle aylardır paylaşım yapmıyordu. Ancak sessizliğini 24 Nisan'da bozdu. Alevilere yönelik ayrımcılığı kınayan tweetleri alıntıladı.
Ya neden arkadaş? O kadar bu ülkede olay oluyor.
Peker sosyal medya kullanımını arttırdı. Ard arda başka insanların gönderilerini kendi hesabından alıntılamaya başladı. Onlardan birinde ailesiyle olan bir fotoğrafı vardı. Basın danışmanı Emre olursa Sedat Peker sözünü tutar başlıklı bir yazı yayınladı. Geri dönüşünün sinyallerini verdi.
Ben kendi hikayemi de anlatacağım. Ben de kendimi ifade edeceğim.
Suç örgütü lideri Peker'in dijital platformlardaki artan hareketliliği akıllara iki soru getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri yasakları kaldırdı mı ya da Sedat Peker oradan ayrıldı mı?
Samimi söylüyorum ya, rezalet, komedi. Tüm sistem bu şekilde çalışıyor.